Merhaba güneş enerji dostları, merhaba yenilenebilir enerji kaynakları gönülleri. Ben Pozitif Solar Enerji'den Mesut. Çok güzel bir haberimiz var. Yıllardır biz bunun Ar Ge'sini yapıyoruz. Yıllardır e, çalışmasını yapıyoruz. Allah'a şükür sonucuna ulaştık. Makinemizi aldık. Kalıplarımızı, her bir şeyimizi aldık. Çok şükür e, sıcak plastikte basıyoruz. M dört konnektör üretiyoruz. Buradaki dünyada, Türkiye'de değil, bütün dünyada avantajımız şu oluyor. Biz bu üçlü, e, mesela üçlü T branch yerine üçlü Y branch yapıyoruz. Bu kablo, bu kablolar e, üç metre, beş metre, yedi metre, on metre, on beş, yirmi, yirmi beş metreye kadar kendimiz üretiyoruz. Sonrasında bunun mesela diyelim ki üç panelli, az ilerisine tabii iki panel ilavesini, onun da metrajını hesaplayarak iki tane daha koyuyoruz. Dolayısıyla beş tane olmuş oluyor. Şimdi bunun anlatacağım. Şimdi ama asıl burada açılması gereken, biz zaten bunu niçin yapıyoruz? İnsanlığın hizmetine niçin yapıyoruz onu göstereceğim. Şimdi bu uzun yıllardır bu ikili ve üçlü T branchlar, M dört konnektör üçlü T branchlar. Şimdi diyelim ki üç yüz kırk panel yapıyoruz. üç yüz kırk panel de on amper, dokuz amper, on amper çekiyor. Zaten ileri bir ikili, ikili T branch koydular. Üçlü T branch koydular. Bunu çoğalta çoğalta gittiler. Şimdi zaten zayıf akım olduğunda bir ısınma oluyor. Genelde kabloları mesela biz ha mesela bütün dünyada bu kabloyu dörtlük yaparlar. Biz altılık yapıyoruz. Şimdi bunu e, zaten bir e, zayıf akım olduğu için e, kablolardan geçerken bir ısınma oluyor. Zaten güneşin altında neredeyse altmış dereceye ulaşıyor. Dolayısıyla altmış dereceye ulaşıyor. Dolayısıyla biz bunu M dört konnektörleri e, ısınmadan, çünkü on senedir sahalardayız. on senedir Türkiye'nin her yerine montajlar yaptık ve uzun yıllardır gözlemliyoruz. Bu M dört konnektörler çok aşırı tehlikeli. Mesela vatandaş bunu penseyle sıkıyor. Penseyle sıktığı için amper kaybı çok fazla oluyor ve ısınma oluyor. Isınma olduktan sonra bu üçü birlikte birleştiğinde burada çok büyük bir sıcaklık meydana geliyor. Birçok çatıya gittiğimizde mesela üretmiyor. Bir problem var, bakar mısınız? İşte birisine yaptırdık, telefona bakmıyorlar. Birisine yaptık, şöyle oldu, böyle oldu diyorlar. Gidip bir bakıyoruz, M dört konnektörler, üçlü T branchlar yanık. Ve bunun için uzun yıllardır Ar Ge yapa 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 en son Allah'a şükür sonuca ulaştık. Patent başvurumuzu yaptık. Patentimizi aldık. Elhamdülillah her şey fazlasıyla süper oldu. Üretiyoruz ve bütün insanlık için üretiyoruz. Şimdi ben hemen e, şeye geçeyim. Mesela burada en büyük kullanıcı için problem, ya ben çatıma panel koyacağım, bağlantısını nasıl yapıyorum? Kardeşim bize bırak. Buradan satın alıyorsun. Biz sana kurulum videosu bile gönderiyoruz. üç tane paneli nasıl bağlarsın? Mesela on iki volt bağlantı geldik.
Çok sakin. İlk bir tanesini çok sakin yapacağım. Bak şimdi. Ters bağlantı yapalım. Bak şimdi burada ne yazıyor? Eksi yazıyor. Eksi. Şimdi şeyde de D C kabloda da siyah eksidir. Bak şimdi eksi, eksiye geldi. Çat girdi. Bu kadar. Şimdi burada da altı yazıyor. Bak kablosunda artı yazıyor. Artı da kırmızı olduğu için kırmızıya çat girdi. Bu kadar. Sonrasında bak yani günlerce aylarca düşünmene gerek yok. Kabloyu buradan kesiyorlar. Saçma sapan şeyler gidiyoruz birçok şeyde. Şimdi adam normal bantlıyor. Ya kardeşim bunun altı altmış derece oluyor. Eksi kırkları görüyor. Artı altmışları görüyor ve bu kablo bant eriyip gidiyor ve sonrasında bir sürü yangın çıkan yerler var. Biz bunu önüne geçebilmek için bunları insanlık namına yapıyoruz. Hemen ikinciyi takacağım bak şimdi. İkinciyi takacağım. Pardon. Bak. üç saniye. Çıt sesini duydum bırak. Çıt sesini duydum bırak. Geldik. Üçüncü panele. Şimdi ters takacağım. Üçüncü paneli ters takmaya çalışıyorum. Bak şimdi. Bu neydi? Arkadaşlar burada eksi yazıyor. Kırmızıyı bıraktım. Eksiyi aldım elime. Pardon. Artıyı takmaya çalışıyorum. Kır, eksiyi artıya takmaya çalışıyorum. Bak. Gelmiyor. Gelmediği için yanlış yapamıyorsun. Bu kadar. Zaten kurulum videosu gönderiyoruz. Zaten artık bunu bir yerden sonra gözü kapalı takıyorsun. Bak. Tak tak tak. Şimdi bu üç tane seksen watt monokristal panel. Paneli de göstereyim şöyle. Evet. Eski panel Sun Power'ın, biz bunları özel projeler için saklıyoruz. Video içinde nasip oldu. Şimdi bu üç tane biz zaten ebatlarını bildiğimiz için üç taneye yetiyor. Sonrasında üç tane iki yüz seksen beş olabilir. üç tane üç yüz kırk mono olabilir. üç tane iki yüz beş mono, monokristal panel olabilir. üç tane iki yüz otuz watt half cut olabilir. üç tane dört yüz elli beş watt half cut olabilir. Onlara göre zaten gönderiyoruz. Kurulum videosunu gönderiyoruz ve çizimli şey gönderiyoruz. Dolayısıyla yanlış yapma ihtimaliniz ortadan kalkıyor. Kim olursanız olsun, ne olursanız olun, ister solarcı olun, ister güneş enerji sisteminden faydalanmak isteyen herkese en kolay şekilde anlatıyoruz, gösteriyoruz ve insanlar kolay bir şekilde güneş enerji sistemlerinden istifade ediyorlar. Dağın başında elektriksiz kalmak yok. Denizin ortasında elektriksiz kalmak yok. Gidiyorsun pikniğe, bir, çok sevdin, çok güzel, birkaç gün kalacaksın, ben ne yapacağım demek yok. Çat çat çat, Allah işini rast getirsin. Her şey güzel. Bunu anlattık. Dedik ki kardeşim buraya beş panelli düşünüyorsan biz beş panelli satarız. Sonrasında iki tane ilave yaparsın. Bunlar burada boş kalır. Veya diyelim ki tabii Geldik buraya kardeşim. İkili M C dört konnektörümüz de var. Zaten üretiyoruz. Çok güzel. Bunu ikinci bir panele götürüp bağladın. Böyle. Dolayısıyla ikinci panel için yer olmuş oldu. Böyle yapıyoruz ve dediğim gibi süper bir şekilde oluyor. M C dört konnektörler bunlar hayatında hiç görmemiş olanlar, kullanmamış olanlar, bunlar jacklıdır, kitleme modeldir. Tırnağınızla açarsınız. Böyle güzel güzel çalıştırırsınız. Dediğim gibi bir metrelikten otuz, kırk, elli kaç metre istiyorsa müşterilerimize gönderiyoruz. Bunları satıyoruz, üretiyoruz. Patentini aldık. Çok gururluyum şu an. Yani Selçuk Bayraktar gibi hissetmiyorum kendimi. Hissediyorum ama yaptığımız işte basit. Yani inşallah da şimdi uzun yıllardır solar sektörünü gözlemliyoruz. Bu solar dolaplarla alakalı aslında video çekiyorduk. Müşterimize, Afyonlu müşterimize şey yapıyorduk. Dedik ki bunu da yapalım. İnsanlığa e, gösterelim. E, bu, bu dolabı biraz önce Afyon'a gönderdik biz. Kurulum videosu atıyoruz çünkü bütün detayına kadar söyleyeceğiz. Müşterimiz hiç gözünü kapa, gözünü kapatsa bile kolaylıkla yapacak Allah'ın izniyle. Ondan sonra güzel güzel güneş enerji sisteminden istifade edecek inşallah. Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Dinliyorum. Teşekkür ederim maşallah dediğiniz için. Allah sizlere de e, güzel güzel işler, güzel güzel şeyler nasip etsin. Güzel güzel her şeyin en güzelini nasip etsin. En iyisini nasip etsin. Bu dünyada Mimar Sinan gibi, Selçuk Bayraktar gibi faydalı bir insan olalım. Ondan sonra en iyisi olalım, en güzeli olalım. Ee, ondan sonra da ebedi ahirete intikal edelim ama hatıralarımız kalsın inşallah. Ya Allah ya Bismillah. Bahsettiğimiz çok güzel. üç panel, beş panel, yedi panel, on panel off-grid için çok güzel bir şey yaptık. Allah'ın izniyle herkese Allah'a emanet ediyorum. Dünyanın en büyük ve en ucuz enerji kaynağı her gün doğan güneştir. Pozitif solar enerji, güneşli güzel günler dileriz.